Tamam, aç şimdi.
Merhaba.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Evet. Yavaş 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 yavaş, acele etme, yavaş. Bak bunların keki bitmiş, gördün mü?
Evet.
Buna ne yapacağız? Kek vereceğiz şimdi.
Evet. Bunların keki bitmiş.
Evet. Bir bakalım şimdi.
Şimdi ana arı var mı?
Az dur. Şimdi şöyle yapalım. Baştan başlayalım, tamam mı?
Tamam.
Yavaş.
Ver bakayım.
Ama yavaş yavaş bak, tamam mı? Evet. Bak gösteriyoruz.
Bunda ana arı yok. Bunda ana arı yok baba.
Yavru. Tamam. Bir dakika. <laughs> Dur. Şuna bak bir de. Bunda var mı? Şöyle bak. Düşürme ama çerçeveyi, oldu mu?
Bunda da yok baba. Bunda da yok.
Tamam, sen onu tut az. Dur. Ver bana. Tamam, koyalım yerine.
Buldun mu sen?
Aha, buldum. Ama çok rahatsız etmeyelim, tamam mı?